Arabanızın arıza lambası, yeni yıl süsü gibi sürekli yanıyorsa, bu video tam size göre. 2025 yılında en sorunsuz, ustaların bile buna binilir dediği otomobilleri konuşacağız. Elektrikli ve hibrit araçların giderek yaygınlaşmasıyla yollardaki araç türleri de zenginleşti. Daha fazla seçeneğin olduğu günümüz pazarında en güvenilir aracı bulmak da zorlaşıyor. Ancak Vatçar tarafından yapılan 2025 otomobillerde güvenilirlik araştırması, 30 markaya ait 227 farklı modelin verilerini ortaya koyuyor ve en güvenilir araçları açıklıyor. Motoreasy işbirliğiyle gerçekleştirilen ve İngiltere'de yürütülen araştırma, 32.493 araç sahibinin son 24 aydaki deneyimlerine dayanıyor. Çalışmada yalnızca memnuniyet değil, araçlarda görülen arızaların türü, bu arızaların giderilme maliyetleri ve araçların ne kadar süre yolda kalamadığı da detaylı şekilde incelendi. Araştırmada, 5 yaşına kadar olan araçlardaki sorunlar 16 farklı kategoriye ayrılarak değerlendirildi. Bu kategoriler arasında 12 volt akü, klima soğutma sistemi, elektrikli araç bataryası, gövde, fren, motor, elektrik aksamı, egzoz, yakıt şarj sistemi, şanzıman, iç trim, multimedya, direksiyon ve süspansiyon gibi alanlar yer aldı. Verilere göre, son 7 yılda araçların güvenilirliğinde belirgin bir iyileşme oldu. 2018'de 5 yaşına kadar olan araçların %27'si sorun yaşarken, 2025'te bu oran %22'ye geriledi. Ayrıca üreticilerin ücretsiz onarım oranı da 2020'de %87'den bu yıl %95'e yükseldi. Bu gelişme, özellikle karmaşık hibrit ve tam elektrikli modellerin yaygınlaştığı bir dönemde dikkat çekici bulundu.
Bir otomobil alınırken mutlaka performans, tasarım ve donanım önemli. Ancak hepsinden daha önemli bir tek soru var. Bu araba beni yolda bırakır mı? 2025 yılı için hazırlanan gerçek kullanıcı verilerine dayanan çok önemli bir araştırma sonucunu sizlerle şimdi paylaşıyoruz. Burada araçlar değerlendirilirken şunlara bakılıyor. Bildirilen mekanik arızalar, elektronik problemler, servise gitme sıklığı ve yolda kalma oranları ve sonuçta en az sorun çıkaran otomobiller bu listeye giriyor. Şimdi gelin tek tek bu otomobillere bakalım.
Ve liste arkadaşlar, bu listenin en premium modeliyle başlıyor. Porsche Macan, evet bir Porsche ama aynı zamanda çok güvenilir, yüksek kalite, sağlam altyapı ve oturmuş üretim süreci Macan'ı bu listeye sokmayı başarmış. Geldik listenin 9. sırasına. Volkswagen T-Roc da bu listede yer alıyor. Her ne kadar Volkswagen deyince akla bazen soru işaretleri gelse de T-Roc kullanıcı verilerine göre düşük arıza oranına sahip modellerden biri. Burada yine bakım ve doğru motor seçimi en kritik faktör olarak göze çarpıyor. Mini hatchback geçmişte sorunlarıyla konuşulurdu ama bu nesillerle birlikte tablo değişmiş gözüküyor. 2014 sonrası Miniler özellikle doğru motor ve şanzımanla beklenenden çok daha sorunsuz otomobiller haline geldi. Premium küçük otomobil isteyenler için artık daha güvenli bir seçenek olduğu kesin. Toyota RAV4. Bu ismi bu tarz listelerde görmek artık sanırım kimseyi şaşırtmıyor. Özellikle hibrit ve benzinli versiyonları uzun ömürleriyle biliniyor. RAV4'ün en büyük artısı şu: ne kadar karmaşık görünse de Toyota bunu sorunsuz hale getirmeyi başarıyor. Opel Grandland özellikle benzinli versiyonlarıyla bu listeye girmiş. Avrupa pazarına yönelik geliştirilmiş olması ve olgunlaşmış motor seçenekleri onu güvenilir kılıyor. Aile SUV'u arayanlar için sessiz sedasız işini yapan bir otomobil. Evet, listenin 5. sırasında henüz Türkiye'de satışa sunulmayan Toyota Aygo X var. Şehir otomobili deyince akla gelen en mantıklı seçeneklerden biri. Tabi araştırmanın İngiltere'de yapıldığını hatırlamak lazım. Hafif, basit, ekonomik ve bu araştırmaya göre neredeyse hiç sorun çıkarmayan bir model. Kısa mesafe için, şehir içi, günlük kullanım için sorunsuzluk arayanlar için ideal bir otomobil. Geldik 4. sıraya. Şimdi biraz şaşırtıcı bir model var aslında. Toyota GR Yaris. Performanslı, sportif, agresif ama aynı zamanda çok güvenilir. Toyota'nın mühendislik disiplini burada kendini kesinlikle belli ediyor. Yüksek performans sunarken kullanıcıyı masrafa da kesinlikle sokmuyor.
Listenin en dikkat çeken modellerinden biri hiç kuşkusuz Kia EV3. Elektrikli araçlar genelde soru işaretleriyle karşılanır ama EV3 bu araştırmada en sorunsuz modellerden biri olarak öne çıkıyor. Elektrikli olmasının avantajı burada devreye giriyor. Daha az hareketli parça, daha az arıza ihtimali olarak kesinlikle göz dolduruyor arkadaşlar. Evet, listemizde bir de büyük SUV var. Hyundai Santa Fe bu listede yer alarak önemli bir mesaj veriyor. Büyük SUV demek sorunlu araç demek değildir. Santa Fe özellikle sağlam motor şanzıman kombinasyonu ve oturmuş altyapısı sayesinde kullanıcılarını sanayiye sık sık uğratmıyor. Ve geldik listenin birinci sırasına. Yine bir Hyundai var. Hyundai i10. Küçük sınıf şehir otomobili ama güvenilirlik konusunda sınıfının çok çok üzerinde. Basit motor yapısı, düşük ağırlık, karmaşık teknolojilerden uzak oluşu i10'u sorunsuzluk şampiyonlarından biri yapıyor. Şehir içinde çalışsın gitsin istiyorsanız i10 bu işi ziyadesiyle iyi yapıyor. Bu araştırma bize çok net bir şey söylüyor arkadaşlar. Sorunsuzluk markadan çok doğru mühendislik ve oturmuş sistemlerle ilgili. Küçük araba da olabilir, SUV da olabilir. Hatta performans otomobili bile olabilir. Önemli olan kullanıcıyı üzmemesi. Siz bu listedeki araçlardan hangisini tercih ederdiniz? Ya da benim arabam da çok sorunsuz dediğiniz bir model var mı? Yorumlara yazın, konuşalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Burası Oto Kaşif arkadaşlar. Bizden ayrılmayın.